Arkadaşlar basit makineler soru çözümüyle beraberiz. İlk sorumuz hemen makara sistemi. Her bir makara 20 Newton ise F kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada görüyorsunuz iki tane hareketli bir tane sabit makaramız var. Hareketli makaranın ağırlığını aşağıya doğru ortasından 20 Newton diye indiriyoruz. Topluyoruz bakın 60. 60 Newton'u 2'ye bölüyoruz. 30 30. Bu da hareketli makara. Bunun da ağırlığını 20 Newton olarak indiriyoruz. Oluyor size bakın 50. 2 ipe bölüyoruz. 25 25. Geldik sabite. Sabitin ağırlığını arkadaşlar kullanmıyoruz. Sağ taraftan alıp sol tarafa 25'i geçiriyoruz. Cevap 25 Newton. Evet, bir ÖSYM sorusu. Dişli çarklar. Küçük dişli yarım tur dönerse büyük dişli nasıl şekil alır diyor arkadaşlar. Şimdi dişli formülünü biliyorsunuz. N1, R1, N2, R2. Önce tur sayısını bulalım. Şimdi R yarıçaplı 1 bölü 2 tur dönüyor. 1 bölü 2 çarpı R eşittir. Diğerinin tur sayısını arıyoruz. Yarıçapı 2R. R'ler sadeleşiyor. Her iki tarafı 2'ye bölersek ikinci dişlimiz 1 bölü 4 tur arkadaşlar. Şimdi bu soruyu yanlış yapan arkadaşların çoğu dönüş yönünü yanlış almışlar. Dişliler birbirine ters döner. Bu da sola doğru 1 bölü 4 arkadaşlar. Yani 90 derece diyebiliriz. 1 bölü 4 turda da bu bölmeler bir bölme hareket edecek. Ve siyah olan arkadaşlar taralı yer bakın bir tık buraya gelecek. Şekil böyle olur. Yine bir makara sistemi. Makaralar P ağırlıklı ise X nedir? Şimdi arkadaşlar yine sabit makaranın ağırlığına dokunmuyoruz. Sayının verildiği yerden başlıyoruz. Şimdi burası 8 ise ipin takibini yapıyorsunuz. 2P'nin üstü de 8'dir. Peki burada da 2 varsa buraya ne kalır?
10 kalır hocam.
Evet arkadaşlar, Türkiye'nin düştüğü hata 2P ağırlığı aşağı doğru olduğu için yukarı doğru 8 varsa aşağıya doğru 2 varsa bu ipe ne kalır? 6. Bravo. Burası 6 ise burası da 6. Şimdi arkadaşlar P ağırlığını unutmuyoruz, makara ağırlığı. Makaraya baktığımızda onu çeken 2 ip var. 6, 6, 12. Bir de burada var.
Zıt yönde olduğu için 11'dir hocam.
Bravo. İşte bu arkadaşlar. Bakın son durumda sağlamasını yapalım. 11, 1 daha 12. 6, 6 daha 12 diyoruz.
Evet, şimdi arkadaşlar makara ve kaldıraç sistemi ile ilgili bir soru. Sistem dengede olup her bir makaranın ağırlığı 2P'dir diyor. Homojen çubuğun ağırlığını sormuş. Homojen çubuğun ağırlığını arkadaşlar ortadan X diye indirelim. Şimdi sabit makara kuralı 4P buradaysa diğer tarafı da 4. Hareketli makaranın da diğer tarafı 4. Ve bu makaranın ağırlığını aşağıya doğru 2P diye indiriyoruz. Bakın sabitin ağırlığına dokunmamıştık. Şimdi bakın yukarı doğru 8 var. Burada da 2 var. İpe ne kaldı? 6. Şimdi kaldıraç sistemine geldik. Buraya göre tork alacağız. 6P'nin uzaklığını sayarsanız 1, 2, 3, 4, 5. 6P çarpı 5 eşittir X çarpı 2 olur arkadaşlar. X oradan kuvvetli matematiğimizle hemen 15P çıkar. Evet, kasnak kayış dişli sistemi maşallah. K ok yönünde bir tur dönerse X hangi yönde kaç tur döner diyor. Şimdi arkadaşlar burada K'nın ipini takip edeceksiniz. Kimi çeviriyor? Bakın küçüğe bağlı. Yani şu formülü yazarken kim kimi çeviriyorsa formülü ona ayarlıyorsunuz. Şimdi 3R yarıçaplı bir tur 1 çarpı 3R diyoruz. Bunun döndürdüğü şu küçüğü alacaksınız 6R'ye dokunmadan. Çünkü bunlar birbirine bağlı. N2 çarpı 1R yarıçap diyoruz. Ve N2 arkadaşlar 3 tur oluyor. Şimdi bu 3 tursa arkadaşlar dıştaki de 3 turdur aynı yönde. Çünkü bunlar ortak merkezli iç içe olanların arkadaşlar tur sayısı aynıdır. Peki bizim X'i kim döndürüyor? X'in bakın ipini takip ediyorsunuz. Büyüğe bağlı, 6R'ye bağlı. 6R olan 3 tur dönerse 2R yarıçaplı X tur diyelim. Buna da R'sini yazalım. R'ler sadeleşecek. 18 bölü 2'den 9. Peki hangi yön? Bu dönüş yönünü takip edelim. Bakın bu şekilde dönüyor, geliyor buradan bu tarafa doğru. Yani artı yöne bir dönüş var. Zaten çapraz. O yüzden ters yön olur.
Tamamdır.
Sağ. Şimdi arkadaşlar X H kadar yükselirse Y kaç H hareket eder? Tur falan vermemiş. Nasıl yapacağız? Şimdi X H kadar yükselirse diyor. X'in yükselmesi için bir kere makaranın şu tarafa dönmesi lazım. Çarkın. Bu çark bu tarafa dönerse bu çark da bu tarafa doğru döner. Dıştaki de bu tarafa döner. Canım döner çekti ya.
X yükselirse Y alçalır. Şimdi arkadaşlar tur verelim. Turu istediğiniz tur verebilirsiniz. Bir tur verin. Bu bir tur olursa bakın küçüğe bağlı 2R olan bir tur dönerse küçükle formül kullanılır. Küçük olan n tur n eşittir 2. Bu 2 ise arkadaşlar dıştaki de 2, ortak merkezliler çünkü. Şimdi bu h kadar yükseliyormuş. Arkadaşlar bunun ipi bunun çevresine sarılıyor. Bunun çevresine kadar 2pi çarpı 2r'dir. Çevre formülümüz 2pi r. Bir tur dönüyor. Çarparsak 4pi r. İşte bunu bize h olarak soruda söylemiş. Bu alçalacak. Bu da bakın büyüğün çevresinden aşağı doğru çevresini alıyorsunuz. 2pi 4r 2 turla çarpıyorsunuz. 16 pi r. Şimdi bu 4 pi r h ise 16 pi r kaç h olur?
4 H olur hocam.
Bravo. 4 h hareket eder. Eğer aralarındaki mesafeyi sorsaydın olacaktı.
Değişmezdi hocam.
Biri h yükseliyor, biri 4h iniyor. Toplam 5h olurdu.
He, anladım hocam.
Evet. Thanks. Şimdi arkadaşlar yine bakın şekil çok benziyor. Hep aynı soru gibi ama bu sefer diyor ki sistem dengede. Yani dönme yok. Dönme olmaması iyidir. Şimdi dönme yoksa arkadaşlar demek ki bu X ağırlığı bu tarafa çevirmeye çalışıyor. Y ağırlığı bu tarafa çevirmeye çalışıyor. Fakat sistem dengede kalmış, dönmüyor. Şimdi burada bu X ağırlığı aşağı doğru olduğu için şu kayış üzerinden arkadaşlar bu X ağırlığı aynen buraya kadar iletilir. Bakın kayış üstünden X ağırlığı. Sonra bunun merkezine göre tork alırsınız. X'in uzaklığı R, Y'nin uzaklığı ise buraya 4R'dir. Oradan X bölü Y eşittir 4 olur. Demek ki hep 4 çıkıyor cevaplar. Evet, çok sert bir sayfayla arkadaşlar karşı karşıyayız. Şimdi bu kasnağımız bir tur dönüyor. Bu bir tur dönerken ipi ne yapar? Yükseltir mi, alçaltır mı?
Yükseltir hocam.
Yükseltir. Çevremiz arkadaşlar 2pi 2R, bir turdan bu 4pi R yukarı çeker. Bu bakın sola dönüyor. Sola döndükçe ne yapar? İpi salar.
Aşağı indir hocam.
Evet. 2pi 3R çarpı 2 tur. Bu da 12 pi R arkadaşlar aşağıya doğru salar. Şimdi biri çekip biri salıyorsa arkadaşlar bunların farkını alıp hareketli makara kuralı olduğu için 2'ye bölüyorsunuz. 4 pi R Alçalır. Çünkü aşağıya bırakan daha büyük bir mesafe var. Yukarı çeken daha küçük. Yer değiştirmeyle tur arkadaşlar farklı şeyler. K kaç tur döner diyor. Şimdi bunun bırakılmasıyla bunun çekilmesiyle bu makaranın dönüş yönü aynı tarafa doğru olur ve bunlar birbirini kuvvetlendirir. Bakın tur sorulduğu zaman da toplayıp 2'ye bölüyorsunuz. Ne yapıyor? 8 pi r. Şimdi bu 8 pi r'lik dönecek. 8 pi r'yi
2 pi r'ye böleceğiz hocam.
bravo. Çevre çarpı tur diyoruz bunun çevresine ve oradan 4 tur bulursunuz. Yine 4 çıktı. Büyük şans. Şimdi P kaç pi r yer değiştirir diyor. Büyük olan 2 tur dönerse, bu 2 tur dönerse arkadaşlar bu da 2 tur döner. Şimdi bu büyüğün çevresine sarıyor. Bu sefer 3R yarıçap. 2 pi 3R çarpı 2 tur 12 pi r olur. Bu da bakın küçüğün çevresine sarıyor. 2 pi r çarpı 2 tur. Bu da 4 pi r. Şimdi ikisi birden yukarı çekerse arkadaşlar bu sefer yer değiştirme kuvvetli olur. Çünkü aynı yönlü. Bu sefer toplayıp 2'ye bölüyoruz. Ne oluyor? 8 pi r. Bakın burada çıkarıp 2'ye bölmüştük. Kaç tur döner diyor. Şimdi 12 pi r'yi yukarı çekerseniz makara bu tarafa doğru dönmek ister. 4 çekerseniz bu tarafa dönmek ister. Bu sefer turda arkadaşlar çıkarıp 2'ye bölüyoruz. 4 pi r oluyor. Bunun yarıçapını vermemiş. Nasıl bulacağız?
Önemli değil hocam. Bulunur bir şekilde.
Evet, şu 2 ip arası 2R. Demek ki arkadaşlar burası R kadar.
Evet.
Bunu çevreye bölüyoruz. 2 pi r çarpı n'den n eşittir 2 tur olur arkadaşlar. Evet ve son iki sorumuz. Bu iki tur dönerek kaymadan ilerliyormuş ve ne kadar yükselir? Şimdi arkadaşlar bu iki tursa içteki de iki tur. Şimdi dönerek dönen bu çünkü çevre 2 pi r iki kez dönüyor. Yani dönerek 4 pi r ipi çekeriz.
İlerlemede de arkadaşlar büyüğün çevresini alıyorsunuz. Çünkü ilerleyen o. 12 pi R'de bu. Topluyoruz. 16 pi R oluyor.
Çok güzel.
Her bir makara P ağırlığında ise F kaç P'dir diyor. Şimdi F'i alıyorsunuz arkadaşlar palangada. Diğer tarafı da F oluyor. Dolaşıyorsunuz. Şurası da F oluyor. Dolaşıyorsunuz. Burası da F oluyor. Yukarı çeken 3F var. Her bir makara P ağırlığındaysa bakın hareketli bu. Bunlar duvara sabitlenmiş. İndiriyorsunuz P'yi. Aşağı doğru 3P oluyor. Yukarı doğru 3F oluyor. Sayılar da şansımıza çok güzel çıktı. F eşittir P çıkıyor arkadaşlar. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.